Değerli izleyenler, Çamlıca T V ekranlarına hoş geldiniz. Bu hafta Altını Çiziyorum programında sizlerle yeni bir kitapla beraberiz. Kitabımız Öğretmenim Mori İle Salı Buluşmaları. Yazarımız Mıtch Albom. Kitabın arka sayfasından hareketle devam edecek olursak, yaşam, aile, evlilik, toplum, merhamet, ölüm, korku, açgözlülük, yaşlılık, hayatın anlamı konularında hasta yatağındaki yaşlı bir profesörle eski öğrencisi arasındaki içtenlik ve bilgelik dolu konuşmaları okurken kendinizi onlarla sohbet havası içinde bulacaksınız diyor. Ee, karakterlerimiz Profesör Mori ve öğrencisi Mıtch. Mıtch, Mori'nin ilk günlerde dikkatini çeken bir öğrencidir ve onunla sosyoloji üzerine her salı bir buluşma düzenleyerek her salı ayrı bir konu üzerinde devam ediyorlar. Zaman su gibi ilerlerken Mitch'in mezun olma dönemi geliyor. Mezun olurken onunla tekrar buluşmak, salı günleri buluşmak üzere ayrılırlar. Ancak Mıtch öğretmenini bir daha aramaz. E, Mori üniversite hayatına devam ederken profesör olarak hasta olduğunu öğrenir ve bir A L S hastasıdır artık. A L S hastaları da zamanla bütün uzuvlarını kullanmayı kaybediyor ve en sonunda ölümle sonuçlanan bir hastalıktır. Mori ölümle nasıl yaşanması gerektiğini, hayatın aslında devam ettiğini fark ediyor ve hayattan hiçbir şekilde kopmuyor. Çünkü o bir sosyoloji profesörüdür. Topluma vereceği çok mesaj vardır ona göre. Mıtch hiç aramaz ancak bir gün Mori ile program çekmek isteyen bir televizyon yapımcısının programında karşılaşır ve Mori orada yine hayata dair dersler vermektedir. Hasta olmasına rağmen, bütün uzuvlarını kaybetmesine rağmen öğretmenliği bırakmaz. Mıtch programda onu tekrar görünce ona tekrar ulaşır ve salı buluşmaları tekrardan başlar. Bu derslerde yaşam üzerine çok konuşulur. Yaşamın aslında ölümü öğrenmekle başladığının farkına varır Mori ve bunu öğrencisi Mitch'e de aktarır. Çıkarılacak çok ders var. Ben mesela e, ölümün yaşamla değer kazandığını öğrendim. Ölümün insanların eşit olduğu duygulardan sadece e, ya da en önemli duygu olduğunu öğrendim. Aile yaşamının ne kadar önemli olduğunu, ölürken bile etrafınızda aile artı dostlar biriktirmiş olmanın ne kadar değerli olduğunu, bunun dışında bir şeylere bağlı kalıp oradan kopamamanın ne kadar kötü bir şey olduğunu ve zamanla bir yerlerden kopmayı öğrenmek gerektiğini kendime ders aldım. Çok güzel hikayeler vardı. Bunlardan bir tanesini örnek olarak size okumak istiyorum. Birkaç gün önce çok hoş bir öykü dinledim dedi ve gözlerini yumdu. Bekledim. Evet, bu sahillerde köpük köpük dolaşan küçük, mutlu bir deniz dalgasının öyküsü.
Minik dalga güneşin ve rüzgarın keyfini çıkarır engin denizlerde. Gönlünce, olabildiğince mutlu. Ta ki kendinden önce karaya ulaşan diğer dalgalara ne olduğunu görünceye dek. Aman tanrım, bu çok korkunç der dehşet içinde. Gördün mü başıma ne gelecek? Yanına gelen bir başka dalga onun hüzünlü halini görüp sorar. Neyin var dostum? Bizim küçük dalga yanıtlar, görmüyor musun? Hepimizin sonu aynı. Hepimiz sahile çarpıp birer hiç olacağız. Bu çok korkunç. Diğer dalga gülümser. Hayır, hayır der. Sen anlamıyorsun. Sen küçük bir dalga değil, engin denizin bir parçasısın. Gülümsüyorum. Mori gözleri kapalı tekrarlıyor. Engin denizin bir parçası olmak. Evet, aslında biz de tek başımıza değiliz. Hepimiz bir yerlerin, bir şeylerin parçasıyız. Bireysel olarak bakmamak gerekiyor konuya. Mori öğrencisinden şöyle bir şey ister. Aslında hep bir arayış içerisindedir. Mezar taşına ne yazmam gerekiyor diye. Ve en sonunda buldum der. Ve sözleri şudur: sonuna kadar öğretmendi. Aslında öğretmenlerin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu ve insanın öldükten sonra kendi arkasında bıraktıklarıyla var olduğunu ifade eden bir kitap diyebiliriz. Herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Ders çıkarılacak çok şey var. Bugünkü kitabımızda bir öğretmenin bize hayat boyu verdiği derslerle karşılaştık. Ömür boyu hayatınızda ders çıkarabileceğiniz olaylarla karşılaşmanız dileğiyle bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.